Herkese merhaba. Bu videomuzda Honda Forza'nın yağ ve hava filtresini değiştireceğiz. Normal rutin bir bakımını yapacağız. Haydi hep beraber izleyelim. Bu iş için gerekli malzemeler: bir on iki anahtara ihtiyacımız var. Yağı koymak için bir kaba, hava filtremiz, yağ filtremiz, yağımız ve yağ filtresini sökmek için böyle bir alete ihtiyacımız var. Ve ellerimizi silmek için ıslak mendil. Hepsi bu kadar. Öncelikle kabımızı koyalım ve yağ tıpasını açalım. Şöyle ıslak mendillerimizi hazır edelim. Çünkü tıpayı açtığımız gibi elimiz biraz yağ olacak. Yağ tıpamız hemen burada yağ filtresinin hizasında biraz sağda kalıyor. Şimdi anahtarla gevşelttim. Elimle tamamen açıyorum. Kovamı da ayarladım. Tıpayı düşürmeyeceğim içine. Ona özen gösterin. Evet. Honda Forza bir buçuk litre yağ alıyor. Kabımı da ona göre bir buçuk litre seçtim. Yağ tıpasını da ıslak mendille güzelce sildim, temizledim. Bakın yağ bayağı bir azaldı. Şimdi öteki taraftan motorun üzerindeki yağ kapağını da açacağım. Yağ çubuğumuzsa egzozun hemen yanında, motorun sağ tarafında. Bakın hemen şurada. Evet, egzozun buradaki yağ kapağını da açıyorum. Aynı zamanda yağ göstergesi. Bakın. Şimdi yağ filtremi sökebilirim şu aleti kullanarak. Şu şekilde çevirerek sıkıyorum. Şu şekilde saat yönünün tersine doğru çeviriyorum. Gevşeltip bir tur daha çevireceğim. Evet.
Ve bir tur daha. Artık elinizle çevirebilirsiniz. Buradan da bir yağ dökülecektir. Yeni yağ filtresinin içine çok az yağ damlatıyorum. Ve döndürüyorum. Aynı şekilde önce elimle sıkıyorum. Sonra aletle sıkıyorum. Yağ filtresini taktıktan sonra tıpamı da takıyorum. Yağ tıpasını takıyorum. Buradaki yağ doldurma yerinden de yağımızı dolduracağız. Ben scooter için özel olarak üretilmiş yağları almaya çalışıyorum. Yani markası e, bunu alırsınız, başka marka alırsınız, çok şey değil ama scooter için özel olarak üretilen yağları daha çok tercih ediyorum. Bu bunun da bu doldurma e, kısmını çok güzel tasarlamışlar gerçekten. Bakın şu şekilde direkt kendiliğinden dolabiliyor. Motul yağ olarak da iyi bir yağ. Gene karar sizin ama scooter için özel olarak üretildiğinden dolayı ben genelde bunu tercih ediyorum. bir mililitre koymuştuk. Şimdi beş yüz mililitre daha koyacağız. Bakın burada yanda göstergesi var. Buradan beş yüz mililitreye ayarladım. Bunu da dolduracağım. Bunu da dolduruyorum. beş yüz mililitre. Ve yağ kapağını kapatabiliriz. Yağ kapağı aynı zamanda yağın seviyesini gösteren bir çubuk.
Buradan da yağ seviyesini ölçebiliyorsunuz. Honda Forza'nın yağ değişimini yaptık. İşte bu kadar basit. Şimdi hava filtresini değiştireceğiz. O da basit. Hadi hep beraber izleyelim. Ben hava filtrelerini sökerken şarjlı matkap kullanmamaya özen gösteriyorum. Çünkü bu plastik aksamlar çabuk bir şekilde yalama olabiliyor. Bence siz de el yordamıyla açın ve el yordamıyla kapatın. Toplamda yedi vida söktükten sonra kapağı rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Bakın hava filtremiz burada. Kapağın iç kısmı bu şekilde bir boğaz var. Buralarında ıslak mendille silip temizleyip yeniden yerine takacağız. Hava filtresini buradaki, buradaki ve buradaki üç vidayı sökerek yerinden çıkartıyoruz. Bu üç vidayı ayrı yere koydum ve artık hava filtresini yerinden çıkartabiliriz. Evet. Hava filtresinin yuvası da böyle. Yeni hava filtresini yuvasına taktık. Vidaları el yordamıyla sıkıyorum. Daha sonra tornavidayla sıkıyorum. Evet. Evet. Kapağın içini de ıslak mendille silip temizleyip bunu da takacağım.
Honda Forza'nın yağ değişimi ve hava filtresi değişimini yaptık. Geriye ne kaldı? Geriye bakım sıfırlaması kaldı. O da çok kolay. Hadi in onu da yapalım beraber. Bakım sıfırlamasını da şu şekilde yapıyoruz. <clears throat> Burada info A ve info B tuşu var. Bu iki tuşa aynı anda basıyoruz. Basılıyken kontağı çeviriyoruz. Kontağı çevirdiğimiz zaman basılı tutuyoruz. Kontağı çeviriyoruz ve bakın bakım yanıp sönmeye başlıyor. Oil change diyor. Yağ değişim kilometresi yanıp sönüyor. Ve tuşları bırakıyorum. Tuşları bıraktıktan sonra B tuşuna eğer basarsam bunu sıfırlamış oluyorum. Ve gene bakım kilometresini de gene B tuşuna basarak sıfırlıyorum. Hepsi bu kadar. Bu videomuzda Honda Forza'nın yağ bakım ve hava filtresi değişimi yaptık ve bakım kilometresini sıfırladık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.